Vancouver'da yaşayan bir hemşire. Yıllarca gizemli bir şekilde izlendi, tehdit edildi ve defalarca saldırıya uğradı. Ve bir gün elleri ve ayakları bağlı halde ölü bulundu. Polis bunun intihar olduğunu söyledi. Ama gerçekten öyle olabilir miydi? Cindy James, sorunlu çocuklarla çalışan, çevresinde sevilen bir hemşireydi. Ancak 1982'de boşandığı eşi Doktor Roy Makepeace'ten ayrıldıktan kısa süre sonra telefonuna garip aramalar gelmeye başladı. Açtığında yalnızca nefes sesleri, fısıltılar ya da tek kelimelik tehditler duyuyordu. Ardından pencerelerine taşlar atıldı, evinin önüne kesik telefon kabloları ve bıçaklanmış fotoğraflar bırakıldı. Cindy her seferinde polisi aradı. Resmi kayıtlara göre 7 yıl boyunca yüzlerce kez ihbar yaptı. Ama her defasında aynı sonuç. Hiçbir somut delil yoktu. Parmak izi, ayak izi, kamera görüntüsü, tanık. Hiçbir şey. Olaylar giderek şiddetlendi. Cindy birkaç kez darp edilmiş halde bulundu. Bir seferinde arka bahçeye sürüklendiğini ve boğazına iğne batırıldığını söyledi. Başka bir seferde evinde yangın çıktı. Her geçen gün daha da korkuyordu. Evini, telefon numarasını, hatta günlük rutinlerini defalarca değiştirdi. Özel güvenlik tuttu, detektif kiraladı. Ama sonuç aynıydı. Saldırgan asla yakalanamadı. Polis ise giderek şüphelenmeye başladı. Kapıya bırakılan tehdit notlarının yazısı Cindy'nin el yazısına çok benziyordu. Bazı olay yerleri ise sahnelenmiş izlenimi veriyordu. Uzmanlar Cindy'nin yaşadığı stresin onu psikolojik bir çöküşe sürüklemiş olabileceğini, hatta bazılarının kendi kendine zarar verdiğini öne sürdü. Ama Cindy her seferinde aynı cümleyi tekrar etti. "Beni biri izliyor." Mayıs 1989'da Cindy kayboldu. Arabası kısa süre sonra bulundu. Koltukta az miktarda kan, etrafa saçılmış bozuk paralar vardı. Bu manzara sanki bir kavganın izlenimini yaratıyordu. 8 Haziran 1989'da kaybolduktan yaklaşık 2 hafta sonra Cindy'nin cesedi bulundu. Bir evin arka bahçesinde. Eller ve ayaklar arkadan bağlanmış. Boynunda naylon bir bağ vardı. Vücudunda güçlü sakinleştiriciler tespit edildi. Otopsi raporu Cindy'nin kanında ölümcül dozda ilaç bulunduğunu ortaya çıkardı. Ancak ilginç olan şu: vücudunda ciddi boğuşma ya da sürüklenme izleri yoktu. Polis dosyayı kapatırken intihar ihtimalini ön plana çıkardı. Gerekçeler şunlardı. Kullanılan düğümler teorik olarak kişinin kendi kendine yapabileceği türdendi. Cindy James'in ölümü, Kanada tarihinin en gizemli vakalarından biri olarak hala çözülemedi. 7 yıl boyunca süren korkutucu ihbarlar, hiçbir zaman yakalanamayan bir saldırgan, çelişkili raporlar ve sonunda elleri bağlı bir beden.
Bu olay bize iki sert gerçeği hatırlatıyor. İsrarlı takip ölümcül olabilir. Kanıt bırakılmadığında en tehlikeli suçlardan biridir. Psikolojik çöküşler ve kendi kendine zarar senaryoları dışarıdan bakıldığında mükemmel bir suça da benzeyebilir. Peki sizce Cindy James gerçekten öldürüldü mü? Yoksa kendi kurgusunun içinde kaybolan bir kadının trajik hikayesi miydi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Belki de sizin fark edeceğiniz küçük bir ayrıntı, yıllardır kapalı duran bu dosyada yeni bir kapı aralayabilir.